Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir video çekmek adına Karadağ'a çıkıyorum yani. Bildiğimiz normal bir dağ. Onun dışında dün video attım. Kadroda çatlak var demiştim. Çatlak şu kısımdaydı. Merdiven indikten sonra şu kısma falan da gelmiş yani. Bu sefer kadro iyice çatladı yani. Detaylı fotoğrafını atarım. İlla bir kaynak lazım ya, çok acil. Şimdi o daha demin patikadan yukarı çıktım. Bu sefer de dağ yoluna geldim. Dağ yolundan patikaya doğru yol aldım şimdi. Patikadan inmeye gidiyorum. Bu sefer de yine sadece ineceğim. Öyle yani.
Endless sun as the days go on forever. There's no place for time when you're young. Can't find the words, but we know how we feel. Could we stay longer here in the summer?
In the summer. I hope the summer never ends. Oh no. In the summer. I hope the summer never ends. Summer never ends. Oh no.
And the days go on, and the nights go. Watch the waves as they ride into the shoreline. Feel the breeze as it clears your mind.
Abi
Breathe in this moment and don't close your eyes. Could we stay longer here in the summer?
I hope the summer never ends. Oh no. In the summer. I hope the summer never ends. Summer never ends. Oh no.
And the days go on, and the nights go. Watch the waves as they ride into the shoreline. Feel the breeze It clears your mind. Breathe in this moment and don't close your eyes. Could we stay longer here in the summer?
In the summer. I hope the summer never ends. Oh no. In the summer.
Şimdi şu lastikleri bir kontrol edelim. Ön lastik belli değil, patlak gibi. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Şu gördüğünüz bir 5 metre 6 metrelik yerden zamanında drop atmıştım. Videosunu bulursam koyarım. Bir de size üstten göstereyim onu. Çünkü normal videoda hiçbir şey belli olmuyor hatta. Şuradan hızlanıp geliyorsunuz buraya. Tabi bu yer kötü ama gaza gelip buradan drop'a çekmiştim. Buradan şu gördüğünüz aşağı. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum tabi de. Bayağı devasa. Şu an olsa şu anda bir daha atarım aslında da. Kadro yok işte.
Battle it and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Neyse gidelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sık sık video gelecek. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Artık YouTube'a önem vermeye başladım çünkü. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sağ altta çıkmıştır şu an. Bilmeyenler için. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.